Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ra'd suresi yirmi yedinci ayetin son bölümü ve yirmi sekizinci ayet. Kalpler Allah'ı zikirle mutmain olur. yirmi yedinci ayet-i kerimenin son cümlesi şöyle. Estaizu billah, bismillah ve yehdi ileyhi men enab. Kim Allah'a gönülden bağlanırsa Allah onu hidayet eder. Ellezine amenu, ki o gönülden bağlananlar iman edenlerdir ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin. Kalpleri itminana eriştiren Allah'ın zikridir. Allah'ın unutulmaması, Allah'ın anılmasıdır. Allah'ı zikir nasıl olur? Namaz kılmakla olur, Kur'an okumakla olur, tesbih çekmekle olur. Hayatın içinde her işi yaparken Allah'la birlikte olduğunun farkında olarak işleri yapmakla olabilir. Namazda olur çünkü namazın içinde hep Allah'a dua ve tesbih var. Kur'an'ı okumakla mümkün olur çünkü Kur'an baştan sona Allah'ın zikridir. Allah'ın kelamı olarak okuruz. Bu sebeple Allah hep yadımızdadır. Tesbihle olabilir, anmakla olabilir. Bununla ilgili Hazreti Peygamber'in tavsiyeleri var. Sabah akşam yapılması gerekenler. Hangi cümleler kurulursa insan zihninde Allah'ın zikri yerli yerine oturur ve insan bununla kalbini itminana erdirir. Bunların örnekleri var. Mesela efdalü zikri la ilahe illallah. Zikrin efdali la ilahe illallah buyuruyor Hazreti Peygamber. Yani en faziletli zikir kelime-i tevhiddir. O nedir? Allah'tan başka tapılacak ilah yoktur. Kulluk edilecek yegane varlık Allah'tır. Bazen insan bu anlattıklarımın dışında olarak vesveselere açık hale gelebilir. Şeytan insanı değişik korkularla tehdit eder. Açlıkla tehdit eder. Dünyalık ilişkisi olan malıyla tehdit eder. Çocuklarıyla tehdit eder. Korku anında insanın tabii ciğerleri şişer, kalbi yukarı doğru çıkar ve insan nefes nefese kalmak suretiyle kalbinin çarptığını güçlü bir şekilde hisseder. O zaman da kalbi yatıştırmanın bir tek anahtarı vardır. Allah, Allah, Allah.
Allah. İşte tam burası kişinin Allah ile irtibatının yakınlığı uzaklığıyla alakalı irtibatın sağlanabildiği mesafenin kısalığına göre ölçülebilecek yerdir. Korkularınızı kaç lafzayı celal ile teskin edebiliyorsunuz? Bir, iki, üç, dört. Sayı arttıkça sizin Allah'la aranızdaki irtibat mesafesinin uzadığının göstergesi kabul etmeniz lazım. Ama bir kere Allah dediniz, kalbiniz mutmain oldu. Siz Allah'la aranızda mesafeyi sıfırlamışsınız demektir. Allah zamandan mekandan münezzehtir. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. O size şah damarınızdan yakındır. Bunların hepsi sizde iman haline gelmiş demektir. Hadi şimdi kalplerimizi bir yoklayalım bakalım. Kaç kelamullah ile, kaç lafzatullah ile kalplerimiz teskin oluyor? Bir ölçelim bakalım. Allah ile aramızdaki mesafe ne kadar?